Evet, işte Karlsruhe'mizin Christmas markı ışıl ışıl. Akşam saatleri Christmas markların en güzel tadının çıkarılacağı vakitler olarak düşünüyorum. Çünkü cıvıl cıvıl oluyor her yer. Burada bir dönme dolap görüyoruz.
Gündüzleri güzel olmuyor mu?
Gündüzleri birazdan gelecek. Solgun bir görüntü görüyorsunuz. Ve çok insan olmuyor. Genelde herkes akşamı tercih ediyor. Çünkü akşam Noel Baba da uçuyor falan. Langoş yedik. Bunu çok seviyoruz. Namı diğer pişi. Buradakiler genelde elma püresi koyduruyor ama biz peynirliyi tercih ediyoruz.
Sadece kaşarlı.
Elimle. Ve alanlar kalabalıklaşıyor giderek akşama doğru. Ördek eti yedik. Bu sene ilk kez deneyimledik bunu burada. Daha önceden Christmas marketlarda görmemiştik ördek etini.
İnanç Bey, botlarınız çok güzel.
Kendileri özel bir karışımla bize servis ediyorlar ekmek arasında.
Sosları da varmış.
Sosları da neydi? Rotkohl salat mıydı? Neydi? İşte orada yazıyor bakın.
Şaraplı bir sosu vardı.
Yememek için kendimi zor tutuyorum. Güzel.
Bayağı iştahla yemişsiniz.
Çok güzeldi. Sabah dönen bir dolap. Ekran var önünde. Sonra crepe aldık. Nutellalı. Millet içine başka şeyler de koyduruyordu. İnanılmaz sağlıksız yaptıranlar var. Bu geyiğin şarkı söylediği iddia ediliyor ama hiç göremedik. İçeride kokoreç vardı. Domuzdan ama. Bu da gene içine domuz etli bir karışım var. Herkes başında sırlıyor.
Esas Christmas markların en önemli içeceği.
Evet, sıcak şarap çok tüketiliyor beyaz kırmızı olarak. Bardaklarda sıcak şarap veriliyor. Onları dilediğinizde geri verip paranızı geri alıyorsunuz. Genelde ben en başında alıyorum, marktın sonunda geri veriyorum. Böylelikle hep aynı bardağı kullanmış oluyorum. Tek başıma temizliğinden de emin olmak bakımından.
Ben de geri vermiyorum. Ev videomuzda Christmas marklardan topladığımız bardakları sen tanıtmıştın.
Evet.
Bu da iki harika Christmas markt lezzeti. Brötchen arası somon ve Rindwurst.
Burada İsa'yı görüyoruz. Bebek İsa'nın doğumu anlatılıyor.
Liebe Kinder, ich muss hinaus in den Wald. Seid inzwischen brav, schließt die Tür gut zu
Çocuk bölümüyle devam ediyoruz. Burada çeşitli hikayelerin görselleştirildiği alanlar var.
und fing an, laut zu schnarchen.
Kırmızı başlıklı kız falan. Yedi cüceler. Mantar topluyorlar.
Wasser und Wein,
Cüceler şaraptan falan bahsediyordu ama.
Kafayı bulmuş.
das liebe Kind.
Konuşan ağaç tatil ya da vardı eskiden. Burası da ana alan. İşte Noel Baba gelmiş. Birazdan geyikleriyle binecek ve halkı selamlayacak.